Herkese merhaba. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bayağı oldu, evet, uzun bir zaman oldu. Bu aracı sizlere tekrardan revize olmuş halini çekememiştim. Fırsat olmamıştı. i X biri çekmiştim, evet. Yukarıdaki sekmelere koyuyorum, oradan izleyebilirsiniz. Şimdi i X birde neler değişti? Şu anda Türkiye'de bu aracı almak isteyenler nasıl, hangi paketle alabilecek ve hangi motor gücüyle geliyor? Bunları sizlere bahsedeceğim. Gözlük için kusura bakmayın, çok güneşli, gözlerimi kısmak istemedim, o yüzden takıyorum. Öncelikle ön panjurumuzda ufak bir revize söz konusu. Artık kapalı panjur, e, ızgara formunda değil, böyle hafif desenlerle birlikte geliyor. Şu anda i X bir Türkiye'ye M Sport paket olarak gelmekte. M Sport paketin X-Line pakete göre tabii ki farklılıkları var ama X-Line paket şu anda gelmiyor. Şimdi M Sport nedir, X-Line nedir? Onlardan da bahsedeyim, üstü kapalı olarak geçelim. M Sport paketimiz şu anda tanıtmış olduğum otomobil. Yani buradaki hava menfezlerinin farklı olması, alt tamponun farklı olması, cam çerçevelerinin siyah olması, tavan raylarının siyah olması, jantımızın deseninin farklı olması. Burada beş kollu on dokuz inç jantlarla geliyor. X-Line'da daha çok çiçek desenli, farklı bir jant deseniyle geliyor. Onun dışında başka bir farklılık önden baktığımızda yok. Yandan baktığımızda da tavan raylarını ve cam çıtalarını saymazsak bir farklılığımız var. Buradaki dodiklerimiz, şuradaki gövde renginde gelen dodiklerimiz siyah geliyor X-Line pakette. Bu otomobilimizde ise gövde rengi geliyor ve aynı zamanda çamurluğun hemen üstünde bir M logomuz mevcut. Arka formuna geçecek olursak buradaki arka tamponun farklı gelmesi. Burada iki tane hava difüzörü var. Gördüğünüz gibi burada bir egzoz çıkışı tabii ki yok. Aracımız tamamen elektrikli. Alt difüzöründe farklı olarak gelmesi. X-Line'da sağda solda kromajlarımız var. Burada ise tamamen piyano siyahı olarak geliyor. Onun dışında bir farklılık yok. Dışından e, söylemek istediklerim sadece bunlardı. Gelin motor seçeneklerine ve donanımda bizlere neler sunuyor M Sport paket. Şimdi Türkiye artık vergi diliminden sonra üç yüz on altı beygir gelen, dört çeker gelen M Sport paket ya da X-Line fark etmeksizin gelen i X bir otomobilimiz günümüz şartlarında önden çekişli olarak ve iki yüz dört beygir olarak gelmekte.
iki yüz elli Newton metre torka sahip, önden çekişli, dört yüz yetmiş iki kilometre menzili var. Ama tabii ki bu kişiden kişiye değişir. E, gaza uyguladığınız stresle birlikte veya trafikteki halinizle birlikte bu yaklaşık olarak söylüyorum sizlere dört yüz de olabilir. Kimi müşterim var dört yüz elli de yapabiliyor. Kimi müşterim var üç yüz elli de yapabiliyor. Yani bu kişiden kişiye değişir. Burada size net bir veri veremem. Tabii ki menzili çok güzel. Ee, yani şehir içi için çok güzel. Şehirler arasında gönül ister ki beş yüz kilometre, altı yüz kilometre olsun ama onun için de ayrı otomobillerimiz var. i dört alabilirsiniz, i beş alabilirsiniz, i yedi alabilirsiniz, i X altmış alabilirsiniz. Bu arada saymış olduğum otomobillerde çok ciddi kampanya var. Buradan kampanyaların neler olduğunu tek tek söyleyemiyorum ama dilerseniz sıfır iki yüz otuz iki üç yüz seksen sekiz on dokuz doksandan bizlere ulaşabilir ya da tüm Borusan iştiraklarından detaylı kampanya bilgisini alabilirsiniz. Bizleri arayın. Bizzat ben sizlere kendim detaylı bilgileri vereceğim. Arkadaşlarım dahil olmak üzere hepimiz destek vereceğiz. Şimdi i X bir Türkiye'ye şu anda hangi paketle geliyor? Artık satışta şu anda M Sport paketimiz var. Peki M Sport pakette neler var ekstra olarak? X-Line paket ve M Sport paket arasındaki en büyük bariz fark tasarım öğeleri dışında, biraz önce saydığım tampondu, tavan rayları dışında Harman Kardon ses sistemini M Sport pakette almış oluyorsunuz. Adaptif M süspansiyonu yine M Sport pakette almış oluyorsunuz. Peki adaptif M süspansiyon nedir? Yolun eğimine göre kendisini ayarlayabilen bir süspansiyon sistemidir. Bu iki donanımı M Sport paketin içinde istesek de istemesek de standart bir şekilde almış oluyorsunuz. Avantajlı mı? Evet, avantajlı. Çünkü bir M Sport paket aldığınızda Erdal Harman Kardon da olsun dediğinizi duyar gibiyim. Showroom'a gelen her müşterim de e, Harman Kardon'u bizlere soruyor. Harman Kardon olsun, Harman Kardon olsun. İşte M Sport paketin içinde Harman Kardon, adaptif M süspansiyon, bunlar standart bir şekilde sunuluyor. Ve bu paketle birlikte de güzel bir kampanyası da var. Aradığınızda sizlere detaylı bilgileri vereceğim. Onun dışında neler alıyorsunuz M Sport pakette? Belki daha önce bu videoyu hiç izlememiş, yani i X biri hiç bilmeyen insanlar için kısaca üstünden geçiyorum. Adaptif L E D farlarımızı alıyorsunuz. Yolun eğimine göre kendisini kalibre edebilen bir far sistemidir. Standart cruise kontrol alıyorsunuz. Park asistanı, sürüş asistanı, yani şerit koruma, şerit takibi, kör nokta, uyarı sistemleri, kendi kendine park edebilme, elli metreye kadar girdiğiniz dar sokaktan eller serbest bir şekilde geri geri çıkarabilme gibi özellikler. Yine yirmi inç ebatında büyük ekranlar. Bunlar hepsi standart olarak gelmekte. Şu anda tanıtmış olduğum renk, soranlar hep oluyor. O yüzden videonun altına yazmaktansa buradan söylüyorum. En popüler rengimiz Space Gray. Yani şu anda i X birde en çok sattığımı baz alırsam Space Grey'i çok satıyorum. Beyaz, siyah tabii ki klişe, onları saymıyorum. Cape York yeşili bayağı gidiyor. Cape York yeşili özellikle Pitonik maviye de bu arada çok talep eden müşterilerimiz var. Yani ama en popüleri şu anda e, bu göstermiş olduğum M Sport'taki renk Popüler olmasının en büyük sebebi buradaki ters kontrast oranı, yani renkteki siyahların ve gri ile ters kontrastın mükemmeliyeti. Koltuklarımız da kahverengi, birazdan içine geçtiğimizde onlardan bahsedeceğim. Buyurun isterseniz aracın içine geçelim. Tabii ki anahtarsız giriş olmazsa olmazımız. Connected Drive özelliğiyle birlikte de uzaktan araca erişim sağlayabiliyorsunuz. Şöyle içine geçtiğimizde gördüğünüz gibi burada bir M Sport direksiyonumuz var. X-Line ile M Sport direksiyon arasındaki en büyük fark buradaki çeltik. X-Line'da tamamen bütün geliyor. Şurada da M logosu olmuyor. Buralarda siyah geliyor. Ve burada solda bir boost seçeneği olmuyor. Kulakçığımız olmuyor. Çünkü X-Line'da burası tamamen sade. Ama ekranlar yine aynı. Bir de X-Line'ın en büyük farklılığından bir tanesi tavanın komple bej olarak gelmesi. Ama yine güneş perdemiz, sunroofumuz, cam tavanımız standart bir şekilde X-Line'da da geliyor. Tek tuşla hem sunroofu hem cam tavanı açabiliyorsunuz. Kablosuz şarjımız var. Telefonu buraya dikey bir şekilde koyduğunuzda şuradaki mandal vasıtasıyla kapattığınızda şarjınızı başlatır ve telefonun oynamasını engeller. Yine buradaki hava menfezleri bize dönük. Komple dikişli malzemelerimiz var. Yumuşak malzemelerimiz var. Bakın şu kapıları da göstereyim size. Burada iki adet hafızamız. Harman Kardon'un burada logosu. Yine aydınlatmalarımız, ambiyans aydınlatmaları ve burada da yumuşak malzemelerimiz, dikişli malzemelerimiz var. İsterseniz bagajı buradan da açabiliyorsunuz. Güzel bir bardaklık ve eşya koyma gözümüz de burada mevcut. Arkaya geldiğimde yine güzel bir diz mesafem var. Bakın benim boyum bir yetmiş sekiz. Her defasında söylüyorum. Gayet güzel bir diz mesafem burada beni karşılıyor. Koltuklarımız moka renk. Moka suni deri olarak geliyor ve sizi yine sarıyor. Omuzlardaki o çıkıntılar, şuradaki bacağın yanındaki çıkıntılar özellikle ön koltukta sizleri sarıyor. Koltuklarda koltuk ısıtma sadece önlerde var. Arkalarda koltuk ısıtma yok. Ve bu aracın segmentinin getirmiş olduğundan bir özellik olsa gerek. Ön koltuklarda soğutmamız da yok. Yani bunları sizlere söyleyeyim. Çünkü bu bir C S U V. Ama bir D S U V'ye, X üçe yakında gelecek umarım ama o gelmeden de X üçümüz var. Ön koltuklarda soğutmamız mevcut. Çünkü D segment bir otomobil. Arkada yine hava menfezlerimiz var. Buradaki hava menfezleri sayesinde çok rahat bir şekilde arka yolcular da havayı kendisine göre ayarlayabiliyor. İki adet U S B Type-C'miz de burada mevcut. Güzel, yaşam alanı gayet iyi. Baş mesafemi göstereyim. Bakın baş mesafem bir karış baş mesafem var. E daha ne olsun? Gayet yeterli benim için. Bagajı göstereyim sizlere. Tabii bagajı açmadan önce otomatik bagaj nasıl açılır? Bununla ilgili bir video çekmiştim ama yine burada da göstereyim. Çok küçük bir ayak hareketiyle ama öncelikle anahtar sizde olması lazım. Bu anahtar cebinizde olması lazım. Şuradaki sensörü ayağıma okutup hemen indiriyorum ve bagaj otomatik bir şekilde açılıyor.
Gördüğünüz gibi bagaj gayet iyi, verimli. Segmentin vermiş olduğu güzel bir genişliğe sahip, eşyalarınızı koyabilirsiniz. Şurada da şarj kablolarınız var. Bu araçla birlikte bir wallbox'a takabileceğiniz şarj kablosunu, flexible yine ev prizine takabileceğiniz şarj kablosunu veriyoruz. Lastik tamir kitini de alıyorsunuz aynı zamanda. Çünkü run flat lastik e, kullanılmıyor artık araçlarımızda. Sadece üç ve dört serisi kaldı run flat kullandığımız ama i dört değil. E, yakında onlar da gövde değişiminden sonra muhtemelen yine run flat'ten ayrılmış olacağız. Bu lastiklerin güzel yanı sesi azaltıyor, yoldaki uğultuyu azaltıyor. Patladığında da lastik tamir kitiyle lastiği tamir edebiliyorsunuz. Yine anahtar cebinizde eşyalarımı aldım. Şöyle mikrofonlarım burada. Araçtan uzaklaşıyorum. İki elim dolu diyelim. Bagajı yine tek ayak hareketiyle şöyle kapatıp uzaklaşabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi gayet pratik. Tekrar okuttum ayağımı ve bagajı yine otomatik bir şekilde açtım. Sizlere bir tüyo vermek istiyorum. İsterseniz şöyle yakından da göstereyim. Şuradaki kilit tuşuna bastığınızda, elinizdeki eşyalarla çıktığınızda tüm kapıları kilitler ve o şekilde araçtan uzaklaşırsınız. Anahtarı kullanmanıza gerek kalmaz. Yol testine de çıkalım. Biraz da aracın içindeki sessizliğinden bahsedeyim sizlere. Ondan sonra videomuzu noktalayalım. Tamam. Şimdi bugün bir sıfır yüz yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü zaten otomobilin sıfır yüzü belli. Yani bir süper spor bir otomobilde değiliz. sıfır yüzü sadece sekiz nokta altı saniye diyebilirim. Ee, tabii ki daha iyi veriler de yakalayabilirsiniz boost'la birlikte ama yolun eğimine göre, lastiğin tutunmasına göre bu değişir. Ben daha çok aracın içinde hani ekranlardan, gördüğüm şu açıdan, sessizliğinden bahsedeceğim. Yani şu anda e, virajlı yollar ama tabii çok bir viraj değil, bir kapalı parkın içerisindeyiz. Oradan hareket ediyorum. Hızım yaklaşık kırk kırk beş kilometre civarında. Sessizliği otomobilin genel, tabii sadece burada kullanmadığımdan dolayı sürekli kullandığım için söylemek istiyorum. Gayet iyi. Malzeme kalitesi konusunda hiç ödün vermeyeceğim. Birçok rakibimizden kat ve kat daha iyi. Hani bunu açık açık söylemek istiyorum. Kimse kusura bakmasın. Gerçekten görünen köy kılavuz istemez. Tabii ki her markanın ürünü kendisine göre ve kişiye göre hitap eder ve güzeldir ama bu aracımızın malzeme ve ürün kalitesi gerçekten çok iyi. Arkadaki bağımsız süspansiyonları olsun. Mesela boost'a bastım. Bakın şu anda on saniye boyunca ekstra bir güç veriyor bana. seksen beş, doksan altı, yüz. Gördüğünüz gibi ara hızlanması da gayet iyi ve hızlı.
Burası trafiğe kapalı bir alan bu arada. Hani aşırı derecede burada bir araç sirkülasyonu yok. Özellikle yaz aylarında burada pek araç bulamazsınız. Çünkü herkes sahilde. Gayet güzel, hızlı, verimli, atak. Bir ailenin ihtiyacını karşılayabilecek potansiyeli sahip. Bir de M Sport paketle alınabilmesini de, yani benim çok hoşuma gitti. Çünkü M Sport paketin içindeki Harman Kardon olsun, adaptif süspansiyon olsun birçok kişinin istediği bir şey ve ihtiyaç gibi bir şey bu arada. O yüzden M Sport paketle almak da güzel. X-Line gelir mi, daha sonra olur mu bilmiyorum. Tabii daha önceki yıllarda X-Line'ı da satıldı bu arada. Ama M Sport'la şu anda bu aracı alabilirsiniz. Ve X bir X-Drive yirmi beş E modelimiz de var. Yani plug-in hibrit modeli. O otomobil de şu anda bu aya özel ekstra bir indirime, bir kampanyaya girdi. Kampanyasını bence kaçırmayın. Hem kredi hem takas hem de nakit iskonto indirimi mevcut. Onu da sizlere söylemek isterim. Buradan da bildireyim size. Mesela şu anda güzel bir virajdayım. Çok sert bir dönüş yaptım. Ama süspansiyon ve aracın yüksekliği yüksek olursa olsun virajı güzel aldı. Ya zaten dediğim gibi bu bir off-road aracı veya bir süper spor otomobil değil. Kompakt C sınıf bir S U V. Evden bu otomobili şarj ettiğinizde hani üç yüz T L gibi bir rakama Wallbox'la şarj ettiğinizde çok rahat bir şekilde üç yüz elli dört yüz kilometre sizi götürebiliyor. Wallbox'ınız olmasa bile ev priziyle dahi bu aracı şarj edebilirsiniz. Tabii ki orada süremiz uzar. Bu arada şundan da bahsedeyim. A C Charging Professional donanımını gördüğünüzde şu anda bu otomobilimizde geliyor. A C Charging Professional demek bu aracın yirmi iki kilowatt gücünde şarj alması demek. Yani on bir ile ya da yedi nokta dört ile değil, yirmi iki kilowatt ile şarj alabiliyor. Kimisi için belki bu çok önemli olmayabilir. Hani derler ki ben yirmi iki kilowatt ile olmasa akşam takıp sabah alıyorum. Evet, sekiz saatte zaten dolduruyorsunuz ama bu yirmi iki kilowatt ile şarj alması dört saate indiriyor bu şarj süresini. Şu anda karşıdan da bir tane i X üç geliyor. Bir önceki gövdemizden. Yakında da Nova Classe dediğimiz yeni konseptiyle birlikte i X üç gelecek. Çok yakında. Yani belki bu yıl olmayabilir ama önümüzdeki yıl muhtemeldir. Çünkü şu anda kamuflajlı görüntülerini görüyoruz. Ya konuşurken diğer modellerden de bahsediyorum ara ara. Hepsinden bilgi vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Siparişini vermek için bizleri arayabilirsiniz. İzmir Özgörkey showroomlarındayız. Ortalama yakıt tüketimi ne kadar derseniz on sekiz ile on dokuz kilowatt olarak yakıt tüketimi mevcut.
Ama bu şehir içinde kullanımda on bir K V, on iki K V'ya bile düşebilir. Bu tamamen kişiye bağlı ve trafiğin durumuna bağlı. Yani mesela ben şimdi bu altmış yedi yetmiş kilometre hızlarda gittiğimde anlık tükettiğim K V sekiz nokta dokuz, on bir ama yükseldiği zaman bu değişir. Mesela şu anda ortalamayı görüyorum. Bu test otomobili ortalama yirmi K V tüketmiş. E tabii ki teste çıkıyoruz, aracı zorluyoruz. yirmi K V tüketmesi çok normal. Maksimum hız yüz yetmiş iki kilometre. Yani yüz yetmiş yazıyor ama yüz yetmiş iki ben gördüm. Rahat bir şekilde yüz yetmiş iki yapabiliyor. yüz yetmiş iki ile sürekli giderseniz tabii ki o dediğim üç yüz elli dört yüz kilometreleri bulamazsınız. Onu lütfen o şekilde hesaplamayın. Klimayı açık yüz yetmiş kilometre saatle giderseniz tahminen söylüyorum size, hiç öyle denemedim ama iki yüz elli kilometre sizi anca ya götürür ya götürmez. Şu anda bayağı bir rüzgarlı. Hızım seksen altı seksen yedi civarında. Rüzgar sesini bu şekilde. Kör nokta uyarı sistemleri, çarpışma önleme sistemi, yaya algılama sistemi gayet başarılı. Aracı kullanırken dün, e, bir tane çocuk kaldırımdan böyle hızlıca yola doğru ilerliyordu. Bir anda algıladı onu ki ben onu görmüştüm zaten ama araç onu algıladı ve hemen beni uyardı. Bir yayanın geldiğini gösterdi ekranda. Bu çok güzel bir olay. Trafikte bunların başımıza gelmesini tabii ki istemeyiz ama bu tarz durumlarda da bunu test etmiş olmak, çok dikkat etmek lazım. Trafikte bin bir türlü senaryo mevcut. Sormak istekleriniz varsa lütfen yorumlar bölümüne yazın. Aklınızdaki fikirleri çok merak ediyorum. Bir sonraki hafta hangi videoyu çekmemi isterseniz onu da yazın. Ben elimden geldiğince tüm B M W modellerini, yedi serisi, M otomobilleri hepsini sizlere çekmeye çalışıyorum. Menzil konusunda çok takılmayın. Bu otomobille İstanbul'a gittiğinizde şayet bu şekilde bir yolculuk yaparsanız yolda zaten birçok oksijende yirmi altının üstünde şarj istasyonu olduğunu ben gördüm. İki şarj ile, yani yüzde yüzle çıktınız, iki şarj ile İstanbul'da varıp ve İstanbul'da da çok rahat bir şekilde seyahat edebilirsiniz. Lütfen ekrandaki, bu bir feedback'tir. Ekrandaki yüz, e, şarjın yüzde kaç olduğu sizi düşündürmesin. Mutlaka sol tarafta altta yüzde yirmi altı, yüzde kırk altı gibi olan veriye bakın. Orasıdır gerçek menzilinizin tükendiği nokta. Onu baz alın lütfen. Ekrandaki öngörü tamamen yanıltıcıdır. Aşağı yukarı bir öngörü sunar sizlere. Zaten birçok uygulama var. Sizi bir noktadan bir noktaya götürdüğünde orada size bu kadar hızla gittiğinizde şu kadar kilometrede oraya varacağınızı söyler zaten. Bunları da telefonunuza indirin. Geldiğinizde de ben bunları sizlere detaylı bir şekilde aktaracağım.
Telefonlarımız sıfır iki yüz otuz iki üç yüz seksen sekiz on dokuz doksan. Bizler İzmir Özgörkey Otomotiv'deyiz. Şu anda yüz kırk kilometre saat hızla gidiyorum. Rüzgar sesi bu şekilde. Sizce ne kadar iyi? Yorumlara bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki hafta yeni bir videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.